Doğanın gücüyle üretilmiş geciktirici sprey. Erken boşalma probleminizi unutun. Geciktirici spreyimiz ile en az 45 dakika geç boşalacaksınız. İnanmıyor musunuz? Eğer geç boşalmazsanız ürünümüzü geri alıp paranızı iade ediyoruz. İşte bu kadar geciktirici spreyimize güveniyoruz. Türk erkekleri en etkili ve en garantili ürünü kullanmayı hak ediyor. Daha önce aldığınız hiçbir işe yaramayan ürünlerden bıktınız mı? Sahte ürünlere çok daha fazla para harcamak gücünüze mi gidiyor? İşte tam doğru firmayı buldunuz. 20 yılı aşkın süredir en iyi ve garantili cinsel ürünleri sunan firmamız, ithal ve garantili geciktirici spreyi sunar. Hemen 0216 347 88 73 nolu telefonumuzdan bilgi alınız. Geciktirici spreyimizin ürün kodu MP153'tür. Mutlu partner olarak en performanslı, etkili ürünleri siz sayın müşterilerimize sunarız. Siz de en etkili geciktirici sprey için firmamızı tercih ediniz. Geciktirici spreyimiz size orijinal kutusunda ulaştırılır. Kapalı paket titizlikle hazırlanır. Kargo görevlisi ürün hakkında bilgi sahibi değildir. Kutunun içinde ne olduğunu bilemez. Dönemsel değil, devamlı etkili ürünleri size sunuyoruz. Geciktirici spreyimiz ortalama 200 kullanımlıktır. 45 cc'lik cep boyutundadır. Kullanımı oldukça basittir. Kullanım talimatını ürünle beraber gönderiyoruz. Erken boşalma aslında tüm erkeklerde görülmektedir. Cinsel uyarım eksikliği, gerekli koşulların sağlanamaması, sertleşmiş penise verilen orantısız önem, aşırı cinsel isteğin verdiği gerginlik ve bunun gibi sebepler erken boşalmaya neden olabilir. Erken boşalma sorunu karşısında çaresiz değilsiniz. Şimdiye kadar birçok ürün denediniz ama etkisini göremediniz. Piyasada satılan etkisiz ürünleri unutun ve bizim sattığımız ürüne şans verin. Gençlik yıllarınızı geri getirecek, çok uzun süre sizi boşalmadan tutacak geciktirici sprey. Dönemsel değil, devamlı satılan geciktirici spreyimiz sayesinde ortalama 1 saat geç boşalacaksınız. Cinsel ilişkiye girmeden 45 dakika ve 15 dakika önce penisin uç ve dip kısmına üçer kez sıkmanız yeterlidir. Sonrasında 1 saate yakın cinsel ilişkinin keyfini çıkarın. Orijinal doz geciktirici sprey siparişlerinizi 0532 217 17 06 numaralı telefona verebilirsiniz. Müşterilerimizden gelen sorular üzerine bazı hususları siz saygıdeğer müşterilerimizle paylaşmak istiyoruz.
Bazı firmaların istenilen ürün yerine başka ürünler, hatta ürün dahi göndermedikleri sıkça sorulan soruların başında geliyor. Müşterilerimiz nasıl güveneceklerini soruyorlar. Sayın tüketici, firmamız uzun yıllardır çalışmaktadır. Sabit ve cep numaraları yıllardır değişmemiştir. Dönemsel çalışan firmalardan değildir. Devamlılık bizim için çok önemlidir. Bu nedenle en etkili ürünleri müşterilerimize sunarız. Bırakın ürün gelecek mi diye düşünmeyi, size en orijinal ürünleri sunmak için çalışırız. Bir diğer soru da gönderilen paketlerin kapalı olup olmadığı ve paket üzerinde gönderici firmanın bilgilerinin yazıp yazmadığı. Sayın müşterimiz, size gelecek ürünler önce hediye paketine, görmüş olduğunuz gibi, daha sonra zarfa ve en sonra da kargo paketine koyarak 3 kez önlem alıyoruz ve size göndermiş oluyoruz. Paketin üzerinde gördüğünüz üzere herhangi bir detay yazmamaktadır. Güvenerek alabilirsiniz. Ürünün orijinal ve etkili olup olmadığı da müşterilerimizden sıkça gelen sorular arasındadır. Sayın müşterimiz, bize inanabilirsiniz ki satın almış olduğunuz ürünler en kaliteli ve işe yarayan ürünlerdir. Etkisiz ürünleri satmayız. Biliriz ki bir müşteri 10 müşteri kazandırır. Bu anlayışla yıllardır çalışmaktayız. 0216 450 63 93 nolu telefondan satın aldığınız ürününüz İstanbul içi kurye ile 3 saatte, Türkiye genelinde ise ortalama 2 iş gününde kargo ile kapalı pakette teslim edilir. Mutlu Partner Cinsel Sağlık Ürünleri televizyon kanalına hoş geldiniz. Size bu videomuzda erken boşalma sorunu olup da sprey kullanmak istemeyen tüketicilere özel geciktirici krem ürünümüzü anlatacağım. Çok mu erken boşalıyorsunuz? Tam zamanında gelip eşinizi mutlu mu etmek istiyorsunuz? Evet, çözümü geciktirici kremler. Geciktirici sprey kullanmak istemiyor musunuz? O zaman size çok etkili ithal geciktirici kremlerimizi öneririz. Geciktirici ürünümüzle gençliğinizi yeniden uyandırın. Yurt dışından ithal edilen geciktirici krem çeşitimizi 0216 450 60 63 nolu telefonumuzdan sipariş verebilirsiniz. Çok mu erken boşalıyorsunuz? Eşinizle aranız bu sebepten dolayı bozuk mu? Tüm bu sorularınıza tek ürün tavsiye ediyoruz. Çok mu erken boşalıyorsunuz? Eşinizle aranız bu sebepten dolayı bozuk mu? Tüm bu sorularınıza tek ürün tavsiye ediyoruz. 20 yıldan beri size en kaliteli cinsel ürünler sunan Mutlu Partner Sağlık Ürünleri olarak en garantili geciktirici kremimizi öneririz. Hem çok ucuz hem de Türkiye'deki en kaliteli üründür. Bu nedenlerden dolayı hemen 0532 217 1706 nolu telefonumuzdan geciktirici kreminizin siparişini veriniz. Erken boşalma aslında tüm erkeklerde görülmektedir. Cinsel ilişki konusunda tecrübesizlik, yorgunluk, sıkkınlık ve kırgınlık, tedirginlikler, cinsellikle ilgili gerçekçi olmayan beklentiler, cinsel uyarım eksikliği, gerekli koşulların sağlanamaması, sertleşmiş penise verilen orantısız önem, cinsel açıdan baskı altında yetişme ve aşırı cinsel isteğin verdiği gerginlik veya bunun gibi sebepler erken boşalmaya neden olabilir. Erken boşalma sorunu karşısında çaresiz değilsiniz. Şimdiye kadar birçok ürün denediniz ama etki göremediniz diye üzülmeyin. Piyasada satılan etkisiz ürünleri unutun ve bizim sattığımız ürüne şans verin. Gençlik yıllarınızı geri getirecek, uzun süre sizi boşalmadan tutacak geciktirici krem. Dönemsel değil, devamlı satılan geciktirici kremimiz sayesinde ortalama 30 dakika geç boşalacaksınız. Cinsel ilişkiye girmeden 45 dakika ve 15 dakika önce penisin uç ve dip kısmına sürmeniz ve penisi yedirmeniz kafidir. Sonrasında 30 dakikaya yakın cinsel ilişkinin keyfini çıkartın. Ortalama 20-25 kullanımlıktır bu gördüğünüz krem. Şu şekilde güvenlidir de, açık değildir. Müşterilerimizden gelen sorular üzerine bazı hususları siz saygıdeğer müşterilerimizle paylaşmak istiyoruz. Bazı firmaların istenilen ürün yerine başka ürünler, hatta ürün dahi göndermedikleri sıkça sorulan soruların başında geliyor. Müşterilerimiz nasıl güveneceklerini soruyorlar. Sayın tüketici, firmamız uzun yıllardır çalışmaktadır. Sabit ve cep numaraları yıllardır değişmemiştir. Dönemsel çalışan firmalardan değildir. Devamlılık bizim için çok önemlidir. Bu nedenle en etkili ürünleri müşterilerimize sunarız. Bırakın ürün gelecek mi diye düşünmeyi, size en orijinal ürünleri sunmak için çalışırız. Bir diğer soru da gönderilen paketlerin kapalı olup olmadığı ve paket üzerinde gönderici firmanın bilgilerinin yazıp yazmadığı. Sayın müşterimiz, size gelecek ürünler önce hediye paketine, görmüş olduğunuz gibi, daha sonra zarfa, en sonra da kargo paketine koyarak 3 kez önlem alıyoruz ve size göndermiş oluyoruz.
Paketin üzerinde gördüğünüz üzere herhangi bir detay yazmamaktadır. Güvenerek alabilirsiniz. Ürünün orijinal ve etkili olup olmadığı da müşterilerimizden sıkça gelen sorular arasındadır. Sayın müşterimiz, bize inanabilirsiniz ki satın almış olduğunuz ürünler en kaliteli ve işe yarayan ürünlerdir. Etkisiz ürünleri satmayız. Biliriz ki bir müşteri 10 müşteri kazandırır. Bu anlayışla yıllardır çalışmaktayız. 0216 450 63 93 nolu telefondan satın aldığınız ürününüz İstanbul içi kurye ile 3 saatte, Türkiye genelinde ise ortalama 2 iş gününde kargo ile kapalı.